Adınız ve soyadınız nedir?
Necati Tursun.
Çocukken hangi oyunları oynardınız?
Çocukken çelik çomak oynardık, misket oynardık ve top oynardık.
Bu oyunları oynarken yaşadığınız bir anınız var mı? Varsa bu anıyı anlatınız.
Misket oynamayı çok severdim ben. Mahallemizdeki çocuklarla misket oynardık sürekli. Bir sene işte okul başlamak üzereydi. O zaman annem artık misket oynama, ilgilenme o işlerle demişti. Ben de bütün yaz diğer arkadaşlardan kazandığım misketlerim vardı. Sayısı çok fazlaydı. Nasıl olsa oynayamıyordum da. Onları evimizin balkonundan aşağıya diğer çocuklara dağıtmıştım, atmıştım. Üçüncü kattaydı bizim balkon. Bayağı kalabalık olmuştu o zaman. Bütün mahallenin çocukları toplanmıştı. Hatta başka mahallelerden de gelenler olmuştu. Çok keyifliydi.
Bu oyunlar hala oynanıyor mu?
Evet, yani ben misket görüyorum başka çocuklarda muhtemelen ama bizim çocukken oynadığımız kadar keyifli ve şeyli fazlaca oynandığını düşünmüyorum.
Peki bu oyunların içinde en çok hangisini seviyorsunuz?
Evet, dediğim gibi misket oynamayı severdim. Çelik çomak oynamayı da çok severdim. Çünkü çelik çomak, yani onlar böyle çok parayla satın alınan çok maliyetli oyunlar değildi onlar. Sokakta kendimiz bir sopa bulup, biraz daha küçük bir sopa bulup, işte çelik çomaktır o. Çok keyifli oynardık onları. Yani en çok çelik çomak ve misket oynamayı severdim.
Teşekkür ederiz. Ben de röportaj yaptığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ne demek?